Ellerinde pompalı tüfekle Adana'da akaryakıt istasyonunu soymaya çalıştılar. Saldırganlar kapıyı açmayan görevliye iki el ateş etti. Gözünden vurulan talihsiz görevli kör oldu.
Akaryakıt istasyonunu böyle bastılar. Kapıyı açmayan görevliye ateş ederek gözünden vurdular. Yüzleri maskeli üç kişi ellerindeki pompalı tüfekle Adana'daki bu akaryakıt istasyonuna gelerek gasp girişiminde bulundu. Ancak market görevlisi Cengiz Özdemir şahısların kapıyı açıp içeri girmesini engelledi. Bunun üzerine saldırganlar ellerindeki pompalı tüfekle Özdemir'e ateş etti. Gözünden vurulan Cengiz Özdemir yere yığılınca şahıslar olay yerinden kaçtı.
Hayırlı günler abicim. Afet alanının içinde bir petrolde saldırı oldu.
Diğer çalışanların haber vermesi üzerine istasyona polis ve sağlık ekibi sevk edildi.
Maske yok, evet. Şu acayip acayip maskeler yok mu?
Hastaneye kaldırılan Cengiz Özdemir'in bir gözü tamamen kör olurken diğer gözünde de görme kaybı meydana geldi. Güvenlik kameralarını incelemeye alan ekipler önce saldırganları taşıyan Abdullah Ö isimli taksiciyi gözaltına aldı. Taksicinin ifadesi sonrası üç zanlı yakalanarak emniyete getirildi. Sorgularının ardından mahkemeye sevk edilen zanlılardan Yusuf N ve Yunus G tutuklanırken taksici Abdullah Ö ve Veysi K tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.